Selahattin Demirtaş dört Kasım iki bin on altıdan beri Edirne cezaevinde tutuklu bulunuyor. Eski H D P eş genel başkanı olan Demirtaş hakkında Kobani olayları davası kapsamında verilen kırk iki yıllık hapis cezası bulunmaktadır. Ancak son günlerde hükümetin başlattığı barış görüşmeleri kapsamında Demirtaş ve onunla aynı çizgide olan tutuklu bulunan siyasetçilerin salıverilmesi konuşuluyor. Hüda Kaya ve Semra Güzel gibi eski H D P siyasetçileri yakın zamanda tahliye edildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının da gündeme geldiği şu günlerde Kürt seçmen üzerinde ciddi etkisi olan Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması konuşuluyor. Özellikle yeni barış sürecini de başlatan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin hukuki yollardan sonuca ulaşılmıştır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır demesi Demirtaş'ın serbest bırakılmasının önünü açacağını düşündürüyor. Siz Demirtaş hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce serbest bırakılmalı mı yoksa tutukluluğu devam mı etmeli? Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim.